Herkese merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, size daha önceki videoda bahsettiğimiz gibi mini figür oyuncaklar koleksiyonumuzu göstereceğiz. Yalnız bu sadece bir kısmı. Evet, şimdi başlayalım sizlerle arkadaşlar. Bir tane bonusumuz var. Onu videonun sonuna saklıyoruz.
Evet.
Evet Eylül'cüğüm. Önce başla bakalım. En sevdiklerimiz bunlar bu arada. Daha çok var. Eğer bu video tutarsa arkadaşlar devamı da gelir. Çünkü bizim bir sürü koleksiyonumuz var. Hepsini size göstereceğiz.
Evet. İlk pembeden başlayalım.
Tamam. Şunu kenara alabilirsin.
Şöyle.
Bu bizim bonusumuz. Haydi bakalım. Merak ediyor musunuz arkadaşlar? Tek tek ve sırayla göster Eylül.
Evet.
Öyle göster ki heyecanı kaçmasın, değil mi annem?
Evet.
Kapat. Gösteriyorsun. Acaba ne var içinde?
Bunu açarız.
Tamam, kapat kızım. Önce göster onu. Ho.
Arkadaşlar.
<laughs> Bunlar bizim en sevdiklerimiz arkadaşlar.
Çok güzel.
Böyle sürpriz yumurtalardan çıkan mini oyuncaklar. Enlerimizden yani. Bakın böyle minnoş bir kedicik. Hadi bakalım sıradaki. Hop. <laughs> Ne var içinde? Acaba hangi figür var?
Tavşancık.
Bakın. Çok tatlılar.
Elinde de havuç var.
Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzeller.
Evet. Şimdi geçtik sıradakine. Arkadaşlar bir tane daha tavşan var.
Evet Eylül. Sen en çok hangisini seviyorsun peki bu üçlüden?
Ben şunu seviyorum.
Değil mi? Çok tatlı. Bakın böyle gösterelim. Bu çıkıyor bu arada. Böyle çok güzel. Çok ciciş oyuncak.
Kanatları onun.
Arkadaşlar aynalarından sizlerde de varsa yorumlarda belirtin. Evet, sıradakine geçelim bakalım. Sonra şöyle topluca bir gösteririz zaten. Netle bakalım.
Bir tane daha.
Bakın. Çok güzeller. Çok güzeller. Evet.
Evet.
<laughs>
Bu da aynı.
Bu da yine bunun gibi yüzüklü, artık sihirli bir şey mi bilmiyoruz. Ama yine çok sevdiklerimizden.
Bu yüzük değil, onun kanadı.
Kanadı gibi diyelim yani.
Evet arkadaşlar, bu benim en sevdiğim hayvanlar.
Evet, Eylül'ün enlerinden bunlar. Dediğimiz gibi devamı var.
Evet arkadaşlar.
Hepsini gösterme, gösterme.
Çok güzel. Bakın.
Evet, bu bir peri kızı.
Evet arkadaşlar, çok sevdiğim bir peri. Ondan bir tane daha var. Hatta kanadı pembiş.
Ama söyleme, bütün sürprizini kaçırıyorsun. Evet, bu da böyle.
Tamam. Koyalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar da seyretsin. Arkadaşlar bir tane daha.
Bakın. Nasıl? Sizler de beğendiniz mi? İçlerinden favori olanları yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizin için favori olanları. Tamam.
Şunu da şöyle koyalım. Evet, en sevdiğim peri.
Geliyor, geliyor, geliyor.
En sevdiğim prenses geldi.
Evet. Bakın arkadaşlar, çok güzel değiller mi? Eylül.
Evet. Şöyle saçları da tesit.
Hı. Şöyle gösterelim bebişimizi. Tamamdır.
Tamam, şimdi şunu da koyalım. Bu da bitti arkadaşlar. En sevdiğim karakterler çıktı.
Evet.
Şimdi sırada tene geçiyoruz.
Hop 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 hop. Bakalım bunun içinde neler var? Neler var? Bir bak bakalım önce. Yavaşça göster bence.
Aa, bakın.
Evet, bunlar da bizim favorilerimizden bir tanesi. Bakın bakın, çok güzel arkadaşlar. Çok şeker. Hı. Evet.
Evet.
Böyle.
Arkadaşlar.
Geçiyoruz diğerine. Geliyor.
Arkadaşlar.
Evet, bu da pony'ydi değil mi Eylül? Pony.
Evet. Bizim izlediğimiz poniydi.
Hı, bakın. Bu da çok güzel bir oyuncak.
Annem bana almıştı.
Evet.
Evet. Sonuncusu böyle.
Bakın arkadaşlar, çok çok güzel yapmışlar bunları. Küçükler falan ama kaliteli yani.
Evet.
Böyle saçma bir plastikten yapılmışlar değil bunlar.
Evet, şimdi düzenlisine geçtik.
Evet, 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 evet. Bunu hemen göstermek yok. Son bonus kutumuza geçeceğiz.
Evet, şimdiye kadar gösterdiklerimiz bunlar. Bakın arkadaşlar, çok tatlılar, çok güzeller. Bakın, bakın, bakın. Bunların içerisinde sizin favoriniz hangisi oldu? Eylül, sen en çok hangisini seviyorsun?
Şu ikiz perileri seviyorum. Hatta şunu ve de bu.
Aa, bu da düşmüş. Bunu bir daha gösterelim bu minişi. Oo. Ay, Eylül düzelsen annem.
Evet, şu en arkada dursun.
Çok düşüp duruyor.
Evet, o kadar çok duramıyor. Ay duruyordu.
Biraz sırtındaki ağır geliyor ona.
Evet.
Yükünü taşıyamıyor arkadaşlar.
Evet.
Neyse olsun, öyle dursun. Peri kızını da koy. Evet, Eylül'ün iki favorisini göster anneciğim. Bir o, başka.
Başta da şu.
Başka.
Bir de bu. Bu kadar.
Gördünüz mü? Lütfen siz de favorinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sürekli de bunu söylüyorum ama hatırlatma. Evet, şimdi.
Düzenlisine geçiyoruz.
Evet, bonus, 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 bonus. Haydi bakalım.
Evet, şimdi bonusumuzu alalım. Şöyle.
Kendine çevir.
Tamam. Şöyle. Ah!
Olsun, önemli değil. Kenara koy. Yine Eylül'ün enlerinden bir koleksiyon geliyor.
Arkadaşlar benim sevdiğim anahtarlıklar.
Evet. Bu da anahtarlık koleksiyonumuzdu.
Bu zombi.
Zombi. Zombi. Gördünüz mü? Çok güzeller. Bunu da size kıyak geçmek için sona sakladık. Bakalım. Tek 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 tek.
Bakın.
Bakınız, bakınız. Kuromi son zamanların yine trend oyuncaklarından olan çok güzel bir anahtarlık. Yine Eylül'ün çok severek aldığı. Evet.
Evet. Şimdi şunu alalım.
Ve yine bir ne Eylül?
Kuromi pembiş.
Kuromi. Ya bunun ışığı yanıyordu. Biz bunu... Aa, yine yanıyor. Düzelmiş. Bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi? Bakın, favori anahtarlığınızı siz de yorumlarda belirtin.
Bence çok tatlı.
Evet. Eylül'e benziyor. Pembiş pembiş.
Kapat anneciğim.
Evet. Işığı boşalacak.
Sıradakine geçebiliriz. Haydi bakalım. Hop. Geliyor. Ve ikinci zombis anahtar nasıl arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Eylül.
Evet.
Benim kızım zevklidir oyuncak konusunda.
Hem de ayakta da duruyor bakın.
Biraz anahtarlığı ağır gelebilir ama duruyor. Wow. Gördünüz mü? Ürkütücü ama tatlı. Geliyor, geliyor, gelmekte oğlan. Hop. Ve bir zombiş daha. Diğer ikisi kızdı. Bu da erkek zombiş anahtar arkadaşlar. Netli artık. Neyse şöyle gösterelim. Sonunda bir favori ve bonus olan bir şey daha var. Onu en son gösterecek Eylül. Önce anahtarlıklarımızı bir bitirelim. Sıradaki anahtarlık gelsin bakalım. Evet. Bu ne? Bu hangi karakterdi bilmiyoruz ama bunu da Eylül yine çok isteyerek, beğenerek aldı.
Evet.
Şöyle gösterelim. Eylül, senin en sevdiğin anahtarlığın hangisi?
Tromi.
Kuromi değil mi? Biliyordum Kuromi olduğunu. Hop böyle. Hangi Kuromi ama?
Işıklı Tromi ve anahtarlık.
İkisi de olmuş oluyor. Zaten iki seçeneğimiz var. Evet, son bonus ve yine Eylül'ün.
En düzenli oyuncağım.
Evet, geliyor.
Güzel bir şey çıkıyor.
Hop arkadaşlar, bu da yine bir büyük bir sürpriz oyuncak kutusundan çıkmıştı. Bu da çok kaliteli bir minnoş. Bakın dıt dıt. Neydi? Penguen mi oldu? Kız yok, baykuş değil mi annem?
Evet. Bakın şöyle gidiyor.
Göster arkadaşlara gel.
Arkaya o bozulmuştu şimdi. Dere eski haline gitti ama öne gidemiyor. Bakın.
Evet ya. Bunu normalde böyle geriye çekip bıraktığınızda gidiyordu kendi kendine. Biraz fazla hırpalandı galiba.
Babam bana lollipopçu da almıştı.
Evet.
Kocaman bir lollipop.
Aynen, o büyük lollipop kutusunun içinde çıkmıştı değil mi annem?
Evet arkadaşlar. Bakın.
Evet, bu arada Eylül'ün de dişi sallanıyor. Galiba büyüme hata mı, erken bir dönem mi ben de bilmiyorum. Çok şaşırdım. Çünkü dişleri sağlamdı.
Evet. 3 gün sonra 6 yaşına diyeceğim.
3 gün değil, 3 ay.
Evet.
3 ay sonra 6 yaşına girecek. Belki onu da kanalımızda kutlayabiliriz. Bakalım inşallah o zamana kadar abone sayımızı arttırırız. Sizler de destek olun Eylül arkadaşlar. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız bizimle birlikte kanalımızı büyütmeye lütfen yardımcı olun arkadaşlar. Abone olun, videolarımıza beğeni, yorum atın. Çevrenize de kanalımızdan bahsedin. Çünkü daha ilerleyen dönemlerde çok daha eğlenceli ve güzel videolar gelecek.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Hı.
Siz de devamının gelmesini istiyorsanız bize de motivasyon olması için kanalımızın büyümesi lazım arkadaşlar.
Evet.
Bugünlük bizden bu kadar.
Evet. Olsun.
Evet, bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, klasiklerimiz, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Ufak da olsa bir yorum atarsanız çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.